Sadece söz e, dize, sözleri dizelemekle ve onu bir şekilde kendilerince bir müzikle söylemekle, yani ezgilemekle asla ve asla ozan olamazlar. Yani
materyallerinin çok fazla benzer e, olmaması aynı şeyi yaptıkları anlamına gelmiyor değil. Tamamıyla aynı şeyi yapıyorlar aslında.
Onu ortaya atanların e, esas amacı nedir? Onu aslında öğrenmek lazım.
Ee, çok sıcak bakmıyor işin özü bu.
İkisi de saray müziği değil. E, İkisi de halkın içinden çıkıyor.
Akşam nereye çıkacak, çıkacak olsam, bir yerde böyle aşık atışması olsa gidip dinleyeyim demem hani.
Hepimiz aynı bulutların altındayız. Yani kendini soyutlamanın bir anlamı yok burada. Bu, bu, bunu yapmak faşizme giriyor bence.
Farklı olarak doğmuş, farklı olarak gelişmiş kültürler.
Bizimki biraz daha komplike çünkü kültür birikiminden dolayı biz biraz daha şanslıyız.
Müziğin her çeşidine saygımız var. Eserin her çeşidine saygımız var. Kırmadan, dökmeden, yaralamadan, karalamadan yapabilmeleri. Kendi açısından onu beğenmiş, onu yapıyor.